Cansu Hanım.
Merhaba, Yıldız evdeyse bir şey bırakıp gideceğim hemen.
Tabii efendim evde.
Hoş geldin Cansucuğum.
Hoş bulduk. Nasılsın? Sana hediye getirdim.
Ay canım benim ne şekersin. Niye zahmet ettin ya? Bakayım şuna. Wow. Ay bu ne şık bir mumluk.
Ya bana çok yardımcı oldun da öyle içimden geldi. Hani bir teşekkür hediyesi.
Ay ne demek canım benim ya, aşk olsun.
Neyse şimdi yemek saati falandır. Ben gideyim.
Ay yok canım, saçmalama, kurye misin sen? Gel, o kadar hediye getirdin bana. Oğlumun odasına çıkıyorum, uyanmak üzeredir de. Sen de gel istersen, seversin.
Olur.
Yalnız Yıldız Hanım sizden bir mutfağa bakmanızı rica edeceğim. Halitcan'ın maması böyle topak topak oldu da.
Ay Aysel, unuttun sen de iyice bebek bakmayı. İki kat yukarıda canım, sen çık. Geliyoruz biz.
Tamam.
Cansu. Cansu ne yapıyorsun burada?
Yıldız'ı görmeye geldim.
Cansu neden sürekli Yıldız'ı görmeye geliyorsun?
Hediye getirdim mutlu olur diye.
O zaman niye yukarı çıkıyorsun? Yıldız aşağıda. İner misin aşağı?
Alican'a bakacaktım.
Cansu saçmalama. İner misin aşağı?
Niye böyle davranıyorsun? Ne yaptım ben sana ya?
Cansu izin vermiyorum Halitcan'ı görmene. Tamam? İner misin lütfen?
Saçmalıyorsun.
Bana bak. O gün yaşadığımız şeyden sonra bu eve bu kadar sık girip çıkman doğru değil. Şimdi bir yolunu bul ve bu evden git. Lütfen.
Ne oluyor?